Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yeni bir serüvene başladık. Arkadaşım yanında, bir yarım saat sonra falan da arkadaşıma çekeriz. Ona da abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar oyuna yeni başladığım için karakterlerim böyle. Oyunu dün indirdim. Şimdi kupa kasacağız biz birlikte. Eklemek isteyen eklesin. İsmim gördüğünüz gibi. Şöyle yazmak isterseniz yazın. Şimdi başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Umarım kazanırız. Yani bu serüven uzun sürecek. Eskiden çok oynuyordum. Yani tekrar başladık. Yeni bir serüven olacak. Lan yanlışlıkla uçtum arkadaşlar. Şunu öldürelim. Gel El Primo. Hesaplaşma oldu. Şimdi onunla iki kanı iki kişi bulmam lazım. Şöyle ortalı, ortaya bakacağım. Ortada değiller. Bulursam öldüreceğim. Buldum birini. Tek kişiyim biz zaten.
Şimdi oyunumuz açılırsa tekrar oynayacağız. Bir dakika, şuradakileri alayım ben. Arkadaşlarım da var. Arkadaşlarımın ismini de göstereyim. Onları da ekleyip oynayabilirsiniz. Bir dakika. Bakın. Arkadaşlarım bunlar. F B Akif Reis, F B üç falan. Devam edelim. Bugün umarım bin kupa edeceğiz bu hesabı. Ya da iki bin kupa edebiliriz. Ee, bir tık kötü yenilebiliriz bir ihtimal. Sıkıntı adamlar geldi. Şimdi yükleri toplayacağız. Durun. Şurada bir adamımız var. Onu lobiye yollayalım. Şu yükü alalım bir. Ha, şuradaki adama gidelim be. Allah. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Şurada can dolduracağım. Şimdi bulmam lazım. Abone olmayı tekrardan unutmayın ve bildirimleri de açın. Like atın. Nerede oğlum bunlar ya? Yendim bu arada. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoya abone olup like atmayı da unutmayın.